Karemiz var. Dikdörtgenimiz var. 8 birim, 2 birim. Arkadaşlar kare olduğu için bütün kenarlar nedir? 10 birimdir artık. Bu 10 birim aynı zamanda yarıçapımızdır çemberimiz. Peki yayın üstündeki noktalar önemli diyorsak biz F noktasına gelirsek bu da ne olmalı? Yarıçap kadar olmalı. Peki şu oluşan ABGF dörtgeni nedir artık? Diklerden dolayı dik yamuktur. Peki biz dik yamukta ne yapıyorduk? Bir tane dikme iniyorduk. Nerede iniyoruz o dik arkadaşlar? Kısa tabandan büyük tabana doğru şu dikmemizi inersek, bakın dikdörtgen elde ettik bir tane daha ve karşılıklı kenarlar eşit oldu. Şuraya bir 2 yazarsak burası ne olmalı? 8 olmalı. Peki buradaki üçgenimiz ne artık? 6, 8, 10 üçgeni. Hepsi 10'du, 4 kaldı. O zaman dikdörtgenin uzun kenarı da 4 birim oldu. Alanımız ne? Kısa kenar 2 ile uzun kenar 4'ü çarptık. ABC'de dik yamuk, AB diktir AD'ye. OH 2 birim, teğet değme noktası olduğu için dik gitmiş oraya. BC 5 birim, O merkezi çember yamuğun kenarlarına teğet olduğuna göre alanı nedir diyor. Şimdi bu arkadaşlar teğetler dörtgenidir. Eğer çemberimizin etrafından kenarlarına teğet olan bir dörtgen varsa buna biz teğetler dörtgeni deniriz. Peki teğetler dörtgeninin özelliği nedir? Karşılıklı kenarlar toplamı birbirlerine eşittir, önemli. Peki şimdi şuradan devam edelim. Biz dik yamukta ne yapardık? Bir tane dik inerdik. Biz bu diki indiğimiz zaman 4 olduğunu biliyoruz. Neden? Toplam çap kadar bir uzunluktur. Yarıçap 2 ise çap 4'tür. Burada ne var? 3, 4, 5 var artık. Peki daha sonra şuradaki yine teğet değme noktaları var bakın. Şuraya bir tane dik indik. Aynı zamanda buraya da bir tane dik indik. Bu dikmeler de teğet değme noktalarına gittikleri için yarıçaplardır. 2 ise 2'dir yarıçap. Burada da 2'dir. Burada da 2. Artık buralar kare haline geldi. Şurada A noktasından çembere teğet doğrular çizdiğimiz için bunlar da 2 2'dir. Zaten kareydi. Son cümle olarak ne yazabiliriz? Burası A kadarsa burası da A kadardır. Peki dikkat lütfen. C'den çembere teğetler çizdiğimiz için bu da A kadardır. Hepsi 5'ti. Buraya ne kalır? 5 eksi A kalır. Peki B noktasından çizilen 3 artı A ile 5 eksi A da teğet özelliğinden birbirlerine eşittir. 3 artı A eşittir 5 eksi A oldu. Buradan A'yı ne bulduk? 1 olarak bulduk. Peki alan yazalım. Yamukta alan neydi? Alt taban artı üst taban. Aşağıda ne var? 3, 2, 5 var. Bir de A var. Yani 6 var.
Yukarıda 2 ve A var, yani 3 var. Toplamları 9 oldu. Yükseklik ne kadar? 4 birim. Bir de 2'ye bölersek alanı 18 birim kare olarak buluruz. DAC 30 derece, DC 4 kök 3. Yukarıdaki şekilde CD doğrusu O merkezli yarım çembere D noktasına teğet ise arkadaşlar merkezden teğet değme noktasına giden doğrumuz dik durumlu olmak zorunda. Peki yarıçap OA, yarıçap OD, yarıçap OB. İkizkenar üçgenler oluştu. 30 30 oldu. 2 iç açı bir dış açıdan 60'ı bulduk. Bakın burası da 90, 60, 30 oldu. Kenarları yazalım. 60'da 4 kök 3 varsa 30'un karşısında artık ne vardır? 4 vardır. Burası da 4'tür. Burası da 4'tür. Peki 30'un karşısında 4 varsa 90'ın karşısında 8 olacağı için buraya da 4 kalır. AC'nin toplamı nedir artık? 12 birimdir. ABCD dikdörtgen O merkezli AF çaplı çemberimiz var. EC uzunluğu BF uzunluğuna eşit. Şekilde verilen O merkezli çembere DC doğrusu E noktasına T ise merkezden teğet değme noktasına giden doğru ne olmalıdır? Dik olmalıdır. Peki dikdörtgen olduğu için karşılıklı kenarlar paraleldir. O zaman burası da arkadaşlar diktir. Peki burası A kadarsa bakın burası da A kadardır. Buna da eşit verdiği için A kadardır. O'dan F'ye olan yarıçap, O'dan E'ye yarıçap, O'dan A'ya yarıçap. Burada da bir kare ortaya çıktı. Buralara da 2A'larımızı yazalım. En son verilen alan 54. Kimin alanıydı? Dikdörtgenin alanıydı. Nasıl buluruz biz onu? Kısa kenarla uzun kenarı çarparız. Kısa kenar 2A, uzun kenar 3A. 54 6A kare ise bir tane A kare 9'dur. O zaman bir tane A dediğimiz 3'tür deriz. Çemberin yarıçapı ne? 2 tane A idi. Yani 6 birim oldu. Bir ABCD karesi çiziniz. Çizdim arkadaşlar bir ABCD karesi. AB kenarı üzerinde alınan E noktası ile BE çaplı bir çember çiziyoruz. Tamam. Çember karenin köşegenine F noktasında teğettir. Köşegenimizi de çizelim. Köşegenimiz ne yapar karede? 45, 45, 45, 45 yapar. Peki bizim çemberimiz BE çaplı ve bu karenin köşegeni teğet olacak. Peki arkadaşlar ben şuraya bir çember çizmeye çalışsam BE çaplı, bakın şu olur. Nerede teğetiz? F noktasında teğetiz. Peki burada bir, şurası E noktasıydı. Burada bir merkez var. Peki ne yapıyorduk teğet değme noktası varsa? Merkezden teğet değme noktasına bir doğru giderdi. Merkezden teğet değme noktasına giden doğru dik olur.
90, 45, 45 üçgeni olur. O zaman ne diyelim? Yarıçap R ise bakın burası da R'dir. 45, 45, 90 üçgeninden AF de R'dir. Peki son olarak AO'daki uzunluk nedir? İkiz kenarların kök 2 katıdır. R kök 2'dir. O zaman AB uzunluğu R kök 2 artı R kadar. AF uzunluğu ne kadar? 1R kadar. Yukarıyı R parantezine alırsak, sadeleştirirsek ne kaldı bize? Kök 2 artı 1 kaldı artık. Şekilde AB çaplı yarım çember dikdörtgenin DC kenarının E ve F noktalarını da kesmektedir. Arkadaşlar bir kere merkez var. Yayın üstündeki noktalar önemli diyorduk. E'ye ve F'ye yarıçapları gönderdik. Burası merkezse yarıçaplar ne olur? 10 birimden dolayı 5 birim, 5 birim, 5 birim, 5 birim oldu. Dikdörtgen ve çember burada simetrik bir yapı var. O zaman burası da 2'dir. Peki daha sonra ne yapalım? İkizkenar üçgene bir tane dik insek. Bu indiğimiz dikme tabanı iki eşit parçaya böldü artık. Aşağıda 10 varsa yukarıda da 10 vardır. 2, 2, 4'ten geriye 6 kaldı. 3, 3 paylaştık. Peki bu üçgenle 3, 4, 5 üçgeni, o zaman dikdörtgenin kısa kenarında 4 olarak bulduk. Kısa kenarla uzun kenarı çarparsak alanı bulmuş olduk artık. Şimdi karenin çevrel çemberi ya da iç teğet çemberin merkezi karenin köşegenlerinin kesim noktasında olur. Peki köşegenler ne yapar? 45, 45, 45, 45 olarak açıortayları oluşturur. Merkezden teğet değme noktasına gittiği için burası da dik olur. Peki yazalım. İç teğet çemberinin yarıçapı oran sorduğu için 1, 1 yazsam 45, 45, 90 üçgeninden burası ne olur? Kök 2 birim olur. Peki OC nedir artık? Çevrel çemberinin yarıçapıdır. Yani kök 2'dir. Peki indiğimiz içerideki OH nedir? İç teğet çemberin yarıçapıdır. Yani 1'dir. Bize sorduğu oran kök 2 birimdir. Bir lastik firması lastiklerin tanıtımında şekildeki gibi dikdörtgen kesitli bir altlık kullanmış. Buna göre lastiğin yarıçapı nedir diyor. Şimdi merkezden yayın üstündeki noktalara gitsek böyle bu şekilde. Peki burada da teğet değme noktası var. Buraya da gitsek, buraya da dik olsa. Burası yarıçap R kadar, burası yarıçap R kadar. 80'i 2'ye böldük. Burası da arkadaşlar 40-40 oldu. Peki oluşan dik yamuğu kullanabilmek adına şunu devam ettirsek bakın şu şekilde.
Ne olur o zaman? Burada bir dik üçgen ortaya çıkar. Aşağıda da bir dikdörtgen ortaya çıkar. 20 ise karşılıklı kenarlar eşit olduğu için 20'dir. Peki tamamı R kadarsa buraya ne kalır? Ne kalır buraya? R eksi 20 kalır. O zaman arkadaşlar şuradaki mavi üçgende, bakın şu kenarda 40'tır, dikdörtgen oluşturduk çünkü aşağıda. Kenarlar ne? Dik kenarlar R eksi 20, diğer dik kenar 40 ve hipotenüs R kadar. İçinde 40'ı gördüğümüz için 30, 40, 50 üçgeni olur mu diye bir kontrol etsek, R'ye 50 yazarsak sağladığını görürüz artık.